Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Minik bir market alışverişim vardı. Şimdi onu sizinle paylaşmak istiyorum. Biraz karışık ürünlerden oluşuyor. Elime ilk gelenle şöyle başlayayım. Bu markayı Rossmann'dan alıyorum. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu ürünü daha önce kullanmadım. Cam ve seramik yüzeyler için bir temizleyici. Bunu deneyeceğim. Memnun kalır mıyım bilmiyorum ama ocağım cam ve çoğu zaman üzerinde lekeler kalıyor. Daha uygun bir temizleyici bulamadım. Bunu bir deneyip şans vermek istedim. Bunun dışında yine aynı markanın bir ıslak mendili var. Bunu da daha önce kullanmadım. Ancak birkaç videoda tavsiye olarak gördüm. Daha hızlı ve pratik temizlik için tercih etmeyi düşünüyorum. İşte lavabolar, tuvaletler olsun, günlük hemen kullanat şeklinde. Tabii ki diğer mendillerden daha hijyenik bu. Bunu da deneyeceğim. Memnun kalırsam almaya devam edeceğim. Yine aynı markanın ürünleriyle devam edelim. Bunlar da çamaşır yıkadığınızda renklerin birbirine karışmaması için mendiller. Ben bunu zaten kullanıyordum. Memnunum. İndirim vardı. Zaten iki tane de vardı ellerinde. Ben de hemen ikisini de kaptım. Bunlar bu şekilde. Yine temizlik ürünlerinden şöyle devam edersek. Bu da Watsons'tan aldım. İndirimdeydi. Zaten kullandığım bir ürün olduğu için indirimde görünce 13 liraydı. Hemen bir tane daha aldım. Genelde kullandığım ürünleri indirimde olduğunda hemen stokluyorum. Şöyle şuradan devam edelim. Bu da bir kuru şampuan Ashley Joy'un. Ashley Joy'un daha önce farklı ürünlerini de kullanmıştım. Memnun kaldım. Zaten çoğu insanın da memnun olduğunu biliyorum. Bunu ilk kez gördüm. Yeni mi çıktı bir fikrim yok. Ancak şans vermek istedim. Normalde Batiste kullanıyorum ben. Bu da indirimde 21 liraya geldi bana. Fiyatı da gayet makuldü. İki çeşidi vardı. Bir normal bir de volüm olanı. Ben bunu tercih ettim. Saçlarım düz olduğu için biraz daha volümlü olması hoşuma gidiyor. İstediğim etkiyi yaratacak mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Umarım memnun kalırım. Çünkü Batistler indirime girdiğinde bile 30 liradan aşağıya satılmıyor. Bu ürünü de yine bir videoda izlemiştim. Çok memnun olduğundan falan bahsediyordu izlediğim kişi. Hatta işte tavsiye falan da etmişti. Çoğu insanın da indirim döneminde ben bunun yedeklediğini biliyorum. Bu bir kaş ve kirpik serumu. İkisi bir arada kullanılıyor. Ben zaten daha doğrusu serumu demek yanlış olur. Jeli diyelim. Zaten bir kaş jeli kullanıyordum. Bir de bunu denemek istedim. Bu indirimde değildi ama bir tane vardı ürün. O yüzden alıp denemek istedim. Bazen çünkü kolay bulunmuyormuş bu. Ben de kaçırmadım.
Şimdi bir diğer beni şaşırtan ürünle devam edelim. Bu üründe ben Nespresso'nun kahve makinesini kullanıyorum. Nespresso'nun kahve kapsülleri ciddi fiyatlandı. Yaklaşık 45 lira falan olması lazım bir kutusu. Ben bunu 20 liraya aldım. Carrefour'un bir ürünü. Nespresso şurada yazdığı gibi makineleriyle uyumluymuş. İlk kez deneyeceğim için klasik olanı tercih ettim. Ama bunun dışında 3 tane daha çeşidi vardı yanılmıyorsam. Umarım memnun kalırım. Çünkü bu yarı fiyatına neredeyse. Diğer türlü çok maliyetli olmaya başlamıştı bana. O yüzden bunu da böyle tesadüfen keşfettim. Carrefour'larda bulabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Benim bir de market alışverişimde yiyecek ve gıda ürünleri de vardı. Ancak onları paylaşmak istemiyorum. Bu böyle kısa bir video olsun. Umarım severek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.